Ne yapıyorsun sen ya? Şu sigarayı bırakın kardeşim. Bir bak zararlı ya. Oha bıraktı lan. Bak bak otomatikman lastik falan yakıyorum böyle. Durduramıyorum, durduramıyorum. Kendimi durduramıyorum. <laughs> Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. G T A beş Gerçek Hayat'ın dördüncü bölümüyle sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar G T A beş serisini seviyorsunuz biliyorum. O yüzden ben de bol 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 hemen birkaç günde bir atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar G T A beş FiveM sunucumuz şu anda yayında. Yaman Roleplay'e oynamak istiyorsanız eğer siz de açıklama kısmındaki detaylardan başvurabilirsiniz. Siz de Yaman Roleplay'e gelin. G T A beş Gerçek Hayat online serimizde oynama şansı bulun. Gerçekten çok eğleneceğiz. Discord linkimizi de açıklama kısmına bırakıyorum. Oraya da kesinlikle gelin. Sürekli orada olacağım. Sizlerle sohbetler edeceğim. Ee, ve bir an önce yerinizi alın. Böyle yetkili alımları falan da olacak. Videoya devam edelim hadi. En son biliyorsunuz motor almıştık. Ondan sonra güzel paralar kazanmıştık bu müzik sektöründe falan. Ee, şimdi de diyorum ki yeni işlere atılalım artık. Böyle çünkü aynı işi yaparız yaparız falan canımız sıkılır. <laughs> Farklı farklı işler deneyelim sürekli. Ee, şurada bir iş varmış. Ne olduğuna daha önce bakmadım. Sizinle birlikte göreceğim. Hangi işse eğer gidip beraber bir bakalım bakalım neler yapıyorlar. Eğer hoşumuza gitmezse şuna falan uğrarız. Böyle işlere bir göz atalım arkadaşlar. Ben direkt basıyorum, hoppala. Allah. Anam, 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 anam. Canımız çok az kaldı. Osman'cım iyi misin dostum? Allah'tan kask vardı bak. Kask önemli. Kask hayat kurtarır. Bakayım kaşı patlamış ama motor iyi mi? Motor iyi mi? Motorumuz iyi gibi. Yani şu görev menüsünü kapattım. Aha orada bir olay var. Ne oluyor lan? Bak lan birinin bir şeyi çaldı kesin. Motorla girdim. Dur lan orada. Şşt, dur. Dur lan. Bak ya aldım parayı. Geldim geldim. beş yüz dolarını çalmış. Kimin çaldıysa. Bak ya bunun gibi insanları salıyorlar sokağa. Bak ya kızım beş yüz dolarını çalmış.
He had a change of heart.
Who says chivalry is dead? I only wish more people were like you today.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Asla canını sıkma. Hiç önemli değil. Her zaman yardımcı oluruz.
Look out!
Yürü bakalım. Şimdi acaba ne iş vardı orada ya? İtfaiye mi vardı hatırlamıyorum. Bir bakalım bakalım ne vardı. Allah. Heh. Şuradan geç, buraya çık, oradan geç, oraya geç. Evet, itfaiyeymiş arkadaşlar burası. O zaman bir itfaiye görevi yaparız ya. Bir itfaiyeye çıkarız.
Hello. Aa, ne oldu? Aa, görevim var diyor. Başka görevim var zaten diyor. Aa yo, tamam. Aha, aldık. Dur o zaman bir daha giriyoruz. Evet. Bak benim motoru buraya bıraktım. Umarım güvendedir ha. E şu anda iş mi bekleyecektik? Yoksa giderken iş mi gelecekti? İtfaiye aldım şu an ama. Ben üstüm başımı giymiş miyim bakayım? Giymişim. Üstüm başımı giyince tipim de değişmiş. <laughs> Bak polisler de adamları kovalıyor orada. Hani yok mu bir görev falan? Orada acaba görev mi bekleyeceğiz? Taksi verdi bana ama. Ne taksisi ya? İtfaiyeyi. Belki görev bekleyeceğiz burada. Hiç bilmiyorum ki. Şu motoru şöyle kenara çekeceğim. Bir de şu itfaiyenin... Lan yetmiş dolar veriyormuş. Biz niye itfaiyecilik yapıyoruz ya? Çıkalım müzik söyleyelim ya. <laughs> Neyse biz olayın eğlenmesindeyiz sonuçta. Yoksa sürekli girip çıkalım, girip çıkalım, orada sınırsız paramız var. Bir daha bir geleyim bakayım şuraya. Ha, böyle yaptığımız zaman işten tekrardan çıkıyor sanırım. on dolar mı verdi? Ve takım elbiseyi giydirdi. Michael'ın orijinal kıyafetleri olduğu için. Ulan bizi niye çalıştırtmıyor bu ya? Görev falan çıkamıyorduk muyuz? Çalıştırmıyor valla. Hiçbir yer yanmıyor galiba. Acaba yangını ben kendim mi oluştursam? <laughs> Etrafta yangın çıkarayım mı bize iş çıksın diye? Alo. Acaba ne yapacağımı birisi bana söyleyebilir mi? Yok mu yangın etrafta söndüreyim? İtinayla yangın söndürülür. <laughs> İtfaiyecilerin böyle dolaştığını düşünsenize. İş arıyorlar kendilerine falan. Etrafta yangın arıyorlar. Anam! İyi koyduk ha. Bir de kocaman araba. Aa o ne? Orada ne diyor? Birisi orada bir şey diyor. Ne diyor? Ne diyor? Ne diyor?
Sus lan, ne diyorsun oğlum? Pardon, elimden elimin ayarı yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Koyunca uzatıyoruz adamı ya. <laughs> Ya bu nedir? Ben bu itfaiyeciliği sevmedim. Ben bu itfaiyeciliği sevmedim. Ne oluyor lan? Aa, adamın arabasını ıslattım diye sinirlendi galiba. Ne var? Al ıslattım. Ulan bedava arabanı yıkıyorum ya. Al seni de yıkayayım bedava. Duş almamışsındır. Leş gibi ter kokuyorsun. Al. Gel gel gel. Leş gibi ter kokuyorsun. Al. Yıkan azıcık. Ulan adamın arabasını bedavaya yıkıyoruz, laf ediyor ya. Oh. Bak bu iyiliğimi unutma kardeşim. Siz de çıkın önümden. <laughs> Yaz ya. Abi gerçekten benden itfaiye olmazmış. Bunu anladım. O yüzden ben şu itfaiyeyi şöyle buracıkta... Adamı ezdim lan. Şuracıkta bırakıyorum itfaiyeyi. Gençler ne yapıyorsunuz? Siz nereye gidiyorsunuz lan? Oğlum herkes işi bıraktı lan. Durun ben de bırakıyorum. <laughs> Hadi ben de bıraktım işi. Herkes bırakıyor diye bıraktım ha. Asla. Yoksa şeyden değil. Ya on dolar verdi. Ben işi de yapamadım. Ben anlamadım. Motorum da mı kayboldu? Biz motoru nereye koymuştuk ya? Bir şey diyeceğim, motorum kaybolduysa ama üzülürüm. Gerçekten üzülürüm motorum kaybolduysa. Kaybolmuş mu ya? Gerçekten motorum kaybolmuş. Kim çaldı motorumu ya? Birisi benim motorumu çalmış kesin. Polis yüz elli beş. Polisi arayalım. Of, bizim bu arabayı nereye çektiler mi acaba? Ne yaptılar ya? Niye benim arabamı çekiyorsunuz acaba ya? Ben üzülüyorum ya. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Bakayım mesleklerden şu... Şu ne acaba o zaman? Ne yazıyor burada? Onda ticaret yazıyor. Aynı şey yazıyor. Dur bakalım, taksi çağıralım hemen. Oraya bir gidelim. Burada ne varmış merak ettim. Meslekleri bir inceleyelim şöyle ki kendimize uygun şeyi bulalım. Ona göre ilerleyelim arkadaşlar.
Okay, thanks for your help.
Gönder taksi gönder. Taksi yok mu taksi? İşte geliyor. Taksi.
Cab!
Götür beni kardeşim oraya. Direkt ışınla beni oraya. Aynen. Aynen öyle.
All right, brother, here we are.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Görüşürüz, kendine çok iyi bak. Burası neymiş bakalım. Merhabalar. Merhabalar.
Ne oldu lan? Ha, diğer işi bıraktık galiba. Şimdi yaptığımızda olacak mı? Ulan ne sövdü. Almıyorlar mı bizi ya? Aa, aldık.
That place has great
Tamam. Programmer. Oo, çok iyi. Buraya bildiğin yazılımcı, bilgisayar mühendisi gibi bir şey olduk ha.
You're never local.
Oo, her geldiğimizde üç yüz elli dolar mı veriyor? Ya ama ben böyle taksicilik gibi böyle bir şey yaparak para kazanmak istiyorum ya. Beni neden anlamıyorsunuz acaba? Taksiciyle durdurup duruyorum ha. Böyle girdiğimiz zaman para vermeli şeyler istemiyorum. Yoksa beş bin dolara aha konsere çıkarız. Oy, bu araba kiminmiş ya? Bir tur atsak bir şey derler mi acaba? Derler tabii. Nasıl atacağız? Neye bakıyorsun kardeşim? Aa! Ağzını kırdım ha, bak lan dur. Gelişine bir tane. Bak lan bak. Yemin ederim ağzını burnunu kırdım. Arkadaşlar ilk o vurdu, gördünüz. İlk o vurdu. Ben belki yandan geçerken böyle bir ufacık omuzum çarpmış olabilir. Bu bana vurmasını gerektirmiyordu. Bana bir kere vurdu. Ben de o yüzden ona vurdum. Tamam. Sen niye bana vuruyorsun lan? Ağzını burnunu kırarım ha. Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın, beni sinirlendirme. Bak ya, millette ne arabalar var, üstünü falan açıyorlar. Ablacım güzelmiş araban. Pardon pardon, tamam indim hadi. O zaman bakalım. Şurası taksi durağıydı. Burada ne vardı? Şuraya bir bakalım mı? Ama bunlar da hiçbir şey yaptırtmıyorlardı ya. O zaman gidip konser mi versek yine? E gidip konser verelim o zaman. En temizi. Tertemiz. Bir dahaki bölümlerde ben güzel modlar kurayım. Onların görevlerini yapalım.
Hey!
Çünkü böyle düz şey yapmak istemiyorum ben. Düz para kazanmak istemiyorum.
Hey, my man, where you going?
Varış noktası seçtim kanka.
Vinewood Hills. Come on, get
Beni direkt götür ya. Atlayalım. Ekstra parası neyse veriyorum. Hadi verdim git. Konsere çıkacağım zaten. Çok para kazanacağım. Hiç sıkıntı yok. Al bütün paralarımı al. Ulan bizim motorumuz vardı. Taksiyle yine şey yapıyoruz etrafa ya. Motorumuzu çektiler mi, çaldılar mı, ne yaptılar? Gitti motor ya. Neyse neyse, şu paramızı birazcık şurada para kazanalım. Peş peşe konserlere çıkalım. Gel bakalım. Al tekrardan. Ben geri döndüm. Geri döndüm. Aynen. Aynen öyle. Sanatçı olalım ya. Müzik söyleyelim. Mis gibi para kazanalım. Ne uğraşıyoruz öyle, itfaiyedir, bilgisayar programcılığıdır. Az para var ya. Çık müzik söyle abiciğim. Mis gibi. <laughs> Bak beş bin dolar.
Durun arkadaşlar, o zaman sıkılmayın. Ben şöyle gidip gele gidip gele hemen birazcık para kasayım geleyim. Evet arkadaşlar, elli bin liramız oldu. Tam tamına elli bin lira. Artık bu paraya bence güzel bir araç alırız. Hadi otogaleriye gidelim. Aracımızı beğenelim. elli bin liraya şimdi önceki bölümde görmüştünüz milyon milyon liralar arabalar ama olsun ya, elli bin liraya da bence kendimize göre uygun bir şey buluruz. Taksici gel bakayım kanka. Beni galeriye götür. Benim bir araç almam gerekiyor biliyor musun? Benim şöyle güzelinden temiz bir araca ihtiyacım var. Götür kankacığım beni galeriye.
I'll get you there fast, buddy.
Bas. Bas. Gördük mü lan?
Spot, right?
Ya bayılıyorum şu ışınlanma olayını ya. Direkt götürüyor. Takside bak, bu olay güzel. Ne yapıyorsun sen? Ya şu sigarayı bırakın kardeşim. Bak zararlı ya.
Douche.
Oha bıraktı lan. Yemin ediyorum kamu spotu gibi çocuğuyum ya. Bak iki saniyede sırayı, sigarayı bıraktırıyorum. O sigara bırakma hattı kaçtı unuttum. Onu değil. Beni arayın. iki dakikada bıraktırırım. <laughs> Evet. Merhabalar merhabalar. Ben ben de benim istediğim araç galiba sizde yok. Ben bir dakika hatta aynen şu araçlara hiç bakmayalım. Bakınız efendim. Bir tane araç var benim istediğim. Özel yapım. Buraya daha gelmemiş sanırım. Sizden onu rica edeceğim, tamam mı? Ben Tofaş istiyorum. Şöyle güzelinden bir tane modifiyeli olur, modifiyesiz olur. Biz kendimiz de modifiye yaptırabiliriz. Biliyorum sizin galerinizde, galerinizde yok ama yani özel ricamdır. Şöyle getirtirseniz falan çok mutlu olurum. elli bin liram var. elli bin lirayı size veriyorum. Bulun, buluşturun, getirin o, getirin o arabayı. Tamam. Tamam, hadi bakalım. elli bin liramız gitti arkadaşlar ve aracımıza görmeye hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet, gördüğünüz aracımızı. Önceki G T A beş Gerçek Hayat serisinde de almıştık Tofaş'ımızı arkadaşlar. Bu seride de bizi yalnız bırakmıyor. Önünde de gördüğünüz gibi baba merhaba yazıyor. Emre Bozkurt'a da buradan çok çok selamlar. Onların e, modellediği, G T A beş eklediği bir araba bu. E, onu kurayım dedim ben de. Çok tatlı olmuş lastikleri falan, bak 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 bak. Modifiye yapmışlar ya adamlar bildiğin. Hop, yanlayalım bakalım, bas bas. Çok güzel yanlıyor. elli bin lirayı bastık ve yeni aracımızı, Allah fena yanlıyor yalnız. O yüzden kullanırken dikkat edelim. Of of of. Bu arabaya şimdi bir modifiye yapılır. Bir modifiye yaparız. Çok kaza yaptık ya. Ama gerçekten güzel yanlıyor. Ha bak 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 bak. Bir lastik yakalım. Oho. <laughs> Ulan ya. Çok iyi değil mi? Yak lastik, yak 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 baba yak. <laughs> Dur. Kamera, şu sinematik kamera modu yok muydu ya? Abicim çıksana, yanlıyoruz işte. Niye dibime giriyorsun? Ay lastikleri patlattık ya. Ulan lastikleri patlattık ya. Bizim bu arabayı bir tamire götürmemiz gerekiyor. Ama Şahin'i almışız yani, yanlamayacak mıyız? Lastikleri yakmayacak mıyız gerçekten? Hem aracı yenileriz hem de bir modifiye yaptırırız. Bir tamirhaneye gidelim hemen. Hızlıca gitmemiz lazım. Hadi hadi. Götür bizi. Lan oha, nasıl döndü öyle? Hop hop, yanlaya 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 yanlaya. Ulan ya. Sol lastik gitti resmen, patlattık ya. Bas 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 bas. Hemen bir yaptıralım. Modifiye edebiliyorsak eğer, modifiye açıksa eğer bu araçta modifiye de ederiz. Anam. Anam pardon pardon pardon. Hop hop hop. Yanaş şöyle. Çok kayıyor ya. İnanılmaz kayıyor. Kontrolleri zor. Dön bakalım şöyle. Açıl susam açıl. Evet.
What brings you in today?
Muhittin abi. Ben geldim. Osman Osman. Bizim bak yeni araç aldım ya. Bir tamir et şöyle aynen. Zırh mı? Zırh falan istemiyorum ya ben şimdi. Motorunu geliştirebiliriz abi. Ama ya bin dokuz yüz dolarım var zaten. bin sekiz yüz dolar da buna verirsek beş kuruşumuz kalmayacak yani. O yüzden boyamaya bir bakabiliriz. Neler yapılıyor şöyle. Vay, krom kaplayalım mı böyle? <laughs> Altın kaplama yapalım. Mat renkler var. Beyaz yapalım mı şöyle? Tam bir klasik güzel bir Şahin olsun. bin dolar ne ya? bin dolar ne abicim ya? Ulan renk çok tatlı da bu araba hiç gitmedi. Limon yeşili. Neon gibi. Fırçalanmış altın mı? Fırçalanmış siyah çelik. Fırçalanınca ne oluyor ya? Metaliklerde altın kaplama var mı acaba harbiden? Yo, limon yeşili çok güzel değil mi? Bildiğin taksi oldu bu. Ee, krom mu kaplasak acaba ya? Hadi bin iki yüz dolar verelim ve krom kaplayalım. İkinci renk dediği hangisi acaba?
He, içi falan. Dur bakayım, acaba bunu kırmızı falan yapsak nasıl olur? Var mı acaba? Aa var vallahi. Oo, içini koltukları kırmızı yaptık, yazıyı kırmızı yaptık. Güzel oldu ha. Hadi ver bakayım. üç yüz dolarımız kaldı ama. üç yüz dolarımız kaldı bizim. Onayla. Bir bakalım şöyle araca. Üf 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 üf. Güzel oldu ha gerçekten. Oy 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 oy. Talha bir gelsene, bir gel gel. Bir gel bir gel, bak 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 bak. Arabaya bakar mısın?
Aa, ne biçim olmuş ha.
Nasıl olmuş?
Yanlayabiliyor musun?
Oğlum bak bak. Çok güzel olmadı mı?
Harbi çok güzel olmuş.
İçini bak, koltukları kırmızı yaptım lan.
İçeriği bir göstersene.
İçeriye gösterelim. Şöyle kenarda duralım hemen. Bak bak. Görüyor musun? Bak koltuklara bak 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 bak.
Oo.
Buraya bir ekran taktırmayı düşünüyorum.
<laughs> Evet.
Tabii şuraya bir ekran taktıracağım.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Mis gibi oldu ha. Gerçekten çok güzel oldu.
Ne kadar aldın?
elli bin dolar bayıldık.
Aa, çok gitmiş be.
elli bin dolar. Vergiler çok güzeldi.
Çok gitmiş be.
Tamam, vergiler çok yüksek. Tabii. Şimdi arkadaşlar, buradan bir konser vermeye gidelim ki beş kuruşumuz kalmadı. Birazcık parayı depolayalım tekrardan. Yine modifiyeye devam ederiz buna. Güzel güzel şeyler yaparız. Gidelim azıcık para kazanalım. Allah pardon çarptım. Kusura bakmayın, sorry, özür diliyorum. Anam. Ulan kaza yapıp duruyorum, çıldıracağım ya. Bas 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 bas. Ulan ya yalnız gerçekten güzel oldu. Gerçekten güzel oldu ya. Modifiye de yaptık. Oh. Bak sürekli yanlayasım geliyor. Niye öyle? Ha, bu Tofaş'ta bir şey var büyük ihtimal. Tofaş'ı alınca bir yanlayasın geliyor. Aa ben yanlış yere geldim. Burası taksi durağı. Abicim taksi durağını satın almak istersek eğer ne kadar? Bu Nuri Baba ile konuşmam gerekiyor galiba sanırım benim.
Money, I'm in the business of but truth costs money.
Nuri Baba nerede? Oo, şu taksilerin hepsini de mi satın almış oluyoruz? Dur bakayım fiyatı. Ulan nereden bakacağım? Buradan biriyle mi konuşmam gerekiyor? Kimle konuşmam gerekiyor?
Totes, babe.
Görevli birisi yok mu acaba?
Fine, I'm kind of money drunk.
Buranın satıcısı nerede? İlgili nerede burada? Allah Allah. Hani yok mu ilan falan ya? Anlamadım. Merhabalar.
Whatevs.
Allah Allah.
Fucking with my cheek.
Niye yok ya? Taksilerden birine binsek. <gasps> Tam dur dur dur. Çalma ya arabayı. Niye çalıyorsun? Camını kırdı ya hemen. <laughs> Allah Allah. Çalma arabayı. Konser vermeye gidecektik. Burasıydı orası. Burasıydı. Doğru, pardon. Çok özür diliyorum. Yanlaya yanlaya. Ana ben şu anda fark ettim lan. Kapı üste doğru açılıyor. <laughs> Şahin de kapı üste doğru açılıyor. Çok iyi ya. Ulan Şahin de kapı üste doğru açılıyor abi. Yok böyle bir şey. Bunu bilerek mi yapmışlar acaba yoksa oyundan dolayı mı ki? <laughs> Çok iyi ya. Yanlaya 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 yanlaya. Oho. Abi Tofaş'a binince yanlama isteği doğuyor. İstemsiz, özür diliyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Durduramıyorum kendimi, durduramıyorum. Bak bak otomatikman lastik falan yakıyorum böyle. Durduramıyorum, durduramıyorum. Kendimi durduramıyorum. <laughs> Ulan ya. Tamam tamam, çok boş yaptım biliyorum. Para kazanalım. Hoppala. Ulan dönmüyor dönmüyor. Bizim yanlayarak dönmemiz lazım. Normal dönmeye araba alışık değil asla. Bas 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 bas. Allah. Büyük kaza yaptık. Vallahi büyük kaza yaptık. Merhabalar. <gasps> Çok pardon, çok pardon. Bir şeyiniz var mı? Kusura bakmayın. Abi önüme bakmıyorum. Arabayı mahvettim güzelim arabayı ya. İnsan gibi sürmüyorum yemin ederim ya. Bu nedir ya? Az insan ol Furkan ya. <laughs> Şöyle bakın. Aa, bugün galiba kalabalık olacak konser. Görüyorsunuz her türlü araba var. Güzel güzel spor arabaları çekmişler. Ben de Şahin'imi böyle park ettim. Birazcık kırık dökük olabilir ama bu kimin umurunda? Bu sizi ilgilendirmez. Yani ben sonuçta drift seviyorum. Yanlamayı seviyorum. Etrafa da çarpabilirim yani. Bu sizi asla ilgilendirmez. Ben burada konser verirken gelip dinliyorsunuz ama. <laughs> Kes lan. Kes lan. Ne diyorsun? Oh beş bin dolar ya. Mis gibi ya. Arabamız orada nasıl parlıyor bak, bize bakıyor. Arkadaşlar ben burada yine birazcık para kasarım. Bir dahaki bölümlerde ne görevleri yapalım? Bunları da yorumlarda yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Oyun kanalımıza abone değilseniz ve eğlence kanalımıza da abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Aşağıdan videoyu da beğenebilir, yorumda yazabilirsiniz. Yorumları zaten bakıyorum biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.